Güzellik bakmayı bilen gözdedir sevgilim. Artık kendime layık olanı seçebiliyorum sayende. Bir insanın gözlerine bakıp kalbini görebiliyorum her seferinde. Eskisi gibi değilim. Neden mi senden çok daha öndeyim? Herkesin dünyası kendi gördüğü kadardır sevgilim. Sen önüne bakarken ben uzakları ezberledim. Sen olup bitenlerle ilgilenirken ben olmayanın izindeydim. Çivi çiviyi sökermiş. Yalnızlığı kanatan hüzünlü şarkılar yalnızlığa iyi gelirmiş. İşte ben bu şekilde hayata karşı direndim. Keşke bana akıl vereceğine aklımı alacak kadar beni sevseydin. Ben bir çocukluk edip büyüdüm işte. Sen büyümüşsün ama doğmamışsın bile. Ben senin doğrundum sevgili. Ötekiler gelip geçerdi. Sen doğru olanı değil, geçerli olanı seçtin. Terk etmek, kazanan olmaya yeter zannettim. Bana bir veba busesi bırakıp gittin. Bak şimdi yerini başkaları aldı. Bu aşkın vebası sende, bu sesi bende kaldı. Seçtiğin yolda sana mutluluklar diliyorum. Unutmak alışmaktır, unutursun demiyorum. Ama alışacaksın biliyorum, biliyorum.